Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tevfiki illa billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Sadakallahul azim. Kıymetli dostlar, size bu videoda, bu paylaşımda hurmayı anlatacağız. Hurma yeryüzünün en enteresan bitkisi, en enteresan gıdası. Öyle bir nimet ki bir benzeri yok. Peygamber aleyhisselam bu hususta ne buyurur biliyor musunuz? Hurma insanoğlunun ammesidir. Yani bunu kimisi halası veya amcası diye tercüme ediyorlar amme kelimesinin. İnsanoğlunun ammesidir ya halası ya da amcasıdır. Nereden hareketle söylüyor Peygamber aleyhisselam bunu? Diyor ki, buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz, Adem'in bakiyesi yani arta kalan çamurundan hurma yaratıldı. Hurmanın çamuruyla Adem'in çamuru aynı çamurmuş, aynı toprakmış. Bu çok enteresan bir durum. Ve hurmayı diğerlerinden ayıran ilginç bir özelliği daha var hurma bitkisinin. Hurma bitkisinin insan gibi başı var. Başını keserseniz ölür. Ona cummar deniyor. Hurmanın baş kısmına cummar deniyor. Cummar, hurmanın hangi bitkinin başını keserseniz kesin ölmez. Yanlardan dallar verir, yaşamaya devam eder. Ama hurmanın başı kesildiği zaman insan gibi ölür. Bu yönüyle çok enteresan bir bitkidir. Hurmanın içerisinde o kadar çok protein, mineral, karbonhidrat, yağ var ki şöyle bir şey düşünün, bunun hikmetini düşünün. Bugünü unutun. 10 asır evvelindeyiz. 20 asır evvelindeyiz. Çöle yolculuğa çıktınız. Uzun deve yolculuklarına, uzun kervanlara katıldınız. Ateş yakma imkanınız yok. Yiyecek pişirme imkanınız yok. Bunları saklama imkanınız yok. Muhafaza imkanınız yok ve karnınızı doyuracaksınız. Sadece karnınızı doyurmayacaksınız. Hayatta kalacaksınız. Bedeninizin bütün besin ihtiyaçlarınızı karşılayacaksınız. Nasıl yapardınız? Çok zorlanırdınız. Ama hurmanız varsa zorlanmazdınız. Hurma çünkü sizi ayakta tutabilecek yegane gıdaydı. O yüzden yanlarına hurma ve benzeri gıdalar alırlar, seyahatlerini bununla tamamlarlardı. Ramazan videomuzda da söylemiştik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, her kim sabah aç karnına her birinde besmele çekerek acve hurmasından 7 adet yerse o gün sihirden ve zehirden emin olur. O halde hurma bu kadar önemli. Yani bizi sihirden de koruyabiliyor, zehirden de koruyabiliyor. Dolayısıyla bunları yapan hurmanın bedenimize başka neler neler besinler sağladığını bir düşünün. Hurmanın köklerini incelemişler. Hurmanın kökleriyle insanın vücudundaki kılcal damarlar benzer özellikler taşıyorlar. Pek çok bitkinin kökleri ince, uzun veya kalın dallardır. Hurma ise insan bedeni gibi ince kılcal damarlara sahiptir. Toprağın en önemli özlerini, besinlerini, minerallerini topraktan alarak insana gıdasına ve oradan da hurmasına ve oradan da bize aktaran bir ağaç. Hurma ağacının Meryem suresinde Hazreti Meryem'in Hazreti İsa aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e gebe kalıp doğuracağı zaman ne yapmıştı? Ona vahyedilmişti. Ona Cebrail aleyhisselam vahyetmişti. Ve kuru bir hurma ağacına yaslanması emredildi. O da ona bir kuru hurma ağacına yaslandı. O anda ağaç yeşerdi, meyveler verdi ve o ağacı asılıp yemesi istendi. Yedi ve kolayca doğum yaptı Meryem validemiz. Bu ne sağladı biliyor musunuz? Bugünkü yapılan ilmi araştırmalar bize bir şey ortaya koyuyor. Hurmanın doğumu kolaylaştırdığını. Hani bugün pek çok anne adayı doktora gidip işte folik asit falan filan verdiriyorlar ya gereksiz bir şekilde. Halbuki hayatı boyunca düzenli hurma yiyen, özellikle gebeliği sürecinde düzenli hurma yiyen annelerin doğumunun kolay olduğu tespit edildi. Bir mi, iki mi? Yüzlerce çalışma var bu konuyla ilgili. Doğumu Türkiye'de de var. Doğumun kolaylaştığını, annenin ve bebeğin rahat ettiğini ortaya koyuyorlar. Bu hususta size çok enteresan bir hadiseyi nakledeceğim. Tahnik diye bir hadise var biliyor musunuz? Tahnik. Peygamber aleyhisselam yeni doğan bebeklere tahnik yapardı. Ne demek tahnik? Bebek doğduğu zaman aleyhissalatü vesselam Efendimiz önce bebeğin sağ kulağına bir ezan okur. Sonra sol kulağına kâmet getirir. Sonra da bir hurma alır. Onu ağzında iyice çiğner. İyice çiğnettikten sonra o hurmanın parçacıklarıyla tükrüğünü bebeğin ağzına verir ve sonra da bebeğe isim koyardı. Bu sırayı takip ederdi. Bebeğin karnına ilk giren şeyin hurma olmasına gayret ederdi Peygamber aleyhisselam ve eskiler. Bunun sebebi bizim yaratılıştaki hurmayla ünsiyetimizle çok alakalı bir durum. Kaldı ki mide insanın Kul kalmasının birinci uzvudur. Mümin kalmasının da birinci uzvudur mide. Çünkü haramla neşet eden beden ateşi hak eder buyurulur. Hurma helal bir nimettir. O helal nimetin bebek doğar doğmaz ona verilmiş olması ve anne sütü falan değil, direkt hurmayla bu işin yapılmış olması ve buna da tahnik denilir. Bunu yapamazsak Peygamber Aleyhisselam zamanında doğan çocukların büyük bir kısmını Peygamber Aleyhisselam tahnik yapmıştı. Hazreti Hasan Efendimiz, Hazreti Hüseyin Efendimiz, Peygamber Aleyhisselam'ın kızı Fatıma annemiz ve diğer sahabe-i kiramın çocuklarını Peygamber Aleyhisselam tahnik yapmıştı. Eskiden ulema şu veya bilge insanlar, arif insanlar şunu yapmışlardır. Bir anne doğum yaptığında anne salih ya da saliha bir kadınsa anne kendinin tahnik yapmasını, anne normal birisi ise, böyle bir saliha kadın değilse, işte Rabiatül Adevi annemiz gibi bir zat değilse, arif, zahit, günahsız birinin bunu yapmasını ya da günahını az olan birisinin yapmasını arzu etmiştir. Bu da bulunamıyorsa buluğa ermemiş bir çocuğa tahnik yaptırtırılır. Böylelikle bebeğe hurma yedirilmiş olur. Hurma ile ilgili incelediğimiz zaman çok enteresan bilgilerle karşılaşıyoruz. Mesela Libya'da 600 çeşit hurma türü var. Irak'ta, İran'da, Suudi Arabistan'da 400 dolayında hurma türü var. Suudi Arabistan Ziraat Bakanlığı'nın verilerine sitesinde yer alan bilgiye göre 289 tür hurma, çeşit hurma Suudi Arabistan'da yetiştiriliyor. Çok enteresan. Biz birkaç tür biliyoruz belki ama Türkiye'de şu anda 40-50 tür hurma satılıyor. O kadar çok mümbit, zengin bir bitki türü ki, hurma, meyve türü ki, besleyiciliğini bir kenara bırakın, insanın açlığını ve o açlıkta meydana gelecek eksiklikleri giderebilen çok nadir, nadide bitkilerden birisi. Şimdi bir özelliği daha, İnsan abdesti neyle alır? Yalnızca suyla alır. Suyun dışında abdest almaz. Size şimdi belki de kimilerinin ilk kez duyduğu bir şey söyleyeyim. Su bulamıyorsanız sadece hurma şırasıyla abdest alabiliyorsunuz. Başka bitki değil. Ne bileyim, başka bir şeyin suyu, kekiğin suyuyla değil. Hurmanın suyuyla, şırasıyla abdest almanıza izin verilir su bulunamamışsa.
Çeşitli yayınlar yapılmıştır. Mesela dünyada en az 3 toplum kanser oluyor. Birinci toplum Arap bedevileri, Arap köylüleri. Çok et yemelerine rağmen az kanser oluyorlar ya da neredeyse kanserin uğramadığı bir topluluk. Bunun sebebi üzerinde çeşitli çalışmalar yapılıyor. Vardıkları kanaat ne biliyor musunuz? Çok et yiyen insanların daha çok kanser olması lazım. Ama bunlar et kadar hurma yedikleri için kanser olmuyorlar. Ya da bazen et yemeyip sadece hurma yiyorlar. Kanseri engelliyor. İkinci bir şey daha kanseri az olan 3 toplum dedik. Birisi Afrikalılar. Fakirler az kansere yakalanıyorlar. Üçüncü olarak da baharatları ve uçucu yağları çok yiyip içenler daha az kansere yakalanıyorlar. Aslında bizim şu anda işte bu virüs var ya, adını unutun, korona morona falan unutun gidin. Hangi tip virüs olursa olsun tamamını uçucu bitki yağları öldürür. Tamamını. Bildiğimiz ya da bilmediğimiz. Ama şu inat yüzünden, şu tıbbi ilaç inadı yüzünden buna müracaat etmiyorlar ya, aşk olsun bu insanlığa. Hurma hayatımızın vazgeçilmezi olmalı. Mesela öğle öğününü iki öğün yemek yiyin diyoruz ya, iki öğün yemeğinin öğle öğününü nasıl atlatabilirsiniz? Cebinize 3-5 tane hurma alın. Ki bazıları hurmayı yıkamadan yer. Sakın öyle yapmayın. İnsan eli değiyor, bir şeyler bulaşıyor. Mutlaka ama mutlaka hurmanızı yıkayarak yiyin. Ama hurmayı yıkayarak muhafaza edemezsiniz. Onu da belirteceğim şimdi. Hurmanızı cebinize koyun. 3-5 tane bir kese kağıdına bir kaba koyun. Açlık hissettiğiniz bir zaman diliminde 1-2 tane hurma yiyin. 3 tane 5 tane hurma yiyin. Bakın açlığınızın nasıl gittiğini, nasıl sıhhi bir hayata eriştiğinizi göreceksiniz. Böylelikle dışarıda ne olduğunu bilmediğiniz meçhul yiyeceklerden yemiyorsanız, yememelisiniz tabii. İşte böylelikle hurma sayesinde bundan da kurtulabilirsiniz. Yanına birkaç da ceviz alıp cevizi de bademi de hurmanın içine koyup afiyetle yerseniz ne kadar sıhhi bir insan olduğunuzu göreceksiniz. Dedi ki hurma mutlaka yıkanarak yenilmesi lazım. Ancak bir şeye dikkat edilmesi lazım. Hurmayı yıkayarak bırakamazsınız. Yiyeceğiniz kadar yıkamanız lazım. Çünkü hurma sabah yıkadığınız hurmayı akşama, akşam yıkadığınız hurmayı sabaha bitirin buyuruyor Peygamber Aleyhisselam. Sebebi ne? Çünkü su değdiği zaman alkolleşme başlıyor. Yani fermantasyon başlıyor. O fermantasyon sonucu alkol oluşmaya başlıyor. Hurma da bozuluyor. Ağzınızın tadını da bozuyor ve alkol de meydana geldiği için.
Bundan korunmanız. Ancak şöyle bir şey olabilir. Hurmayı aldınız, yıkadınız, arta kaldı, yiyemeyeceksiniz. Derin dondurucuya koyarsanız fermentasyon olmaz. Orada fermentasyon duracağı için o hurmayı, yıkanmış o hurmayı daha sonra çıkarıp yumuşatıp yiyebilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Hayatınızdan hurma eksik olmasın. Hayatınız hurma kadar güzel olsun. Hayatınız hurma gibi bereketli geçsin. Ancak şunu belirtmemiz lazım. Kudüs hurması diye satılan bir oyun var, bir dalavere var. Nedir bu Kudüs hurması? Kudüs hurması diye bir hurma türü yok. Ne var? Bir hurma türü var. Ana vatanı Ürdün olan bir hurma. Çeşitli yerlerde de yetişir. İsrail bu hurma üzerinde genetik müdahalelerde bulunarak bir oyunla, bu FETÖ'cü namussuz bir firmanın yaptığı bir oyundu. İsrail hurması diye getirip satsa ya da gerçek adı meczuldür bu hurmanın. Meczul hurması diye satsa kimse almayacaktı veya bu kadar meşhur olmayacaktı. İnsanlar Kudüs hurması diye etli, iri bir hurmayı yediler. Adı da Kudüs hurması kaldı ne yazık ki memleketimizde. Kutularının üstüne baksanız Made in İsrail olduğunu göreceksiniz. Bu hurma yerine başka ülkelerden gelen meçhul isimli, aynı isimli hurmalar var. Bu kadar iri değil, belki biraz daha küçük. O hurmalar da aynı şekilde doyurucu, etli, lezzetli hurmalardır. Ama bir Sogay'dan daha iyi değil. Bir Acve'den daha iyi değil bu hurma türü. Daha ekonomik fiyatı da zaten. Bakmayın siz o Ramazan gelince sofralara konulan fiyatları böyle kabartılan o fiyatlar konulduğuna bakmayın. O hurmanın fiyatı düşüktür aslında. Böylelikle bu hurma hakkında da kanaatimizi belirtmiş olduk. Size hayırlı, bereketli bir ömür diliyoruz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.